Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı irtifafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Başka buraya şenir. buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşsen ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte. Bak gördünüz gibi. Buyur. Ben düştüm. Çocuklarımız düşmesin. Ah, Bak. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Sıkadı. ...dül çıkaramıyorum amına var. Beni sen de mi ithal ne yaptığını bilmiyorum işte. Yeter artık amına var. Çek amına koyim çek. Yalnız bak vasfayla da istiyorum. Anam da böyle kandallar çıkıyor.